Ne Haberler kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş devam ediyor ve bugün Putin'den ilginç bir açıklama geldi. Bildiğiniz üzere Türkiye doğalgazının büyük bir kısmını Rusya'dan temin ediyor ve Türk akım boru hattı var. Yine mavi akım boru hatları var. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'nın Türk akım boru hattına patlatmayı planladığını, bir sabotaj planladığını iddia etti. Değerli izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli olarak Avrupa'yı eleştiriyor. Avrupa'da bu kış çok ciddi zorlukların olacağını belirtiyor. Türkiye'nin tedbir alması lazım. Eğer böyle bir şey olursa, Rusya'dan Türkiye'ye gelen doğalgaz kesilirse maalesef Türkiye için de kışın çok zor anlar yaşanabilir. Şu anda Türkiye'deki doğalgaz depolama tesislerinin %100'ü dolu. Ancak bu doluluk olsa bile uzun süreli bir kesintide bu doğalgaz kısa sürede tüketilecektir. Zira geçtiğimiz yıllarda özellikle sanayi aboneleri için kısıtlamalar uygulanmıştı. Hükümetin bu konuda tedbir alması gerekiyor. Putin böyle bir iddiayı ortaya attı. Ukrayna'nın özellikle Türk Akım 1 ve Mavi Akım boru hatlarına sabotaj düzenleyebileceğini iddia etti. Hatta böyle bir şey planladığını ve bunu önlediklerini iddia etti. Rusya Devlet Başkanı Putin, hükümetin bu konuda tedbir alması gerekiyor. Vatandaşlarımızın da kışın ne olur ne olmaz büyük konuşmamak lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan her defasında bu kış biz çok hazırız, çok rahatız diyor ama böyle bir şey olursa maalesef Türkiye için de sıkıntı büyük olabilir. Bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.